Ümit ediyorum ki sizlerle birlikte, bu projeyle birlikte Batmanlı evlatlarımız üniversite sınavına çok daha farklı bir motivasyonla çalışacaklar. Mesleklerini seçerken çıtaları, kendi çıtalarını çok daha yükseğe çakacaklar. Bu projenin kazananı herkes olacak. Sizler de olacaksınız. Evlatlarımız olacak. Aynı zamanda da memleketimiz olacak. Böylesi coşku dolu, heyecan dolu bir projenin ortağı olduğunuz için hepinize içtenlikle teşekkür ediyorum. Çok sağ olasınız, var olasınız. Çok tuhaf gelebilir belki size ama kendi öğrencilerimizden de öğreniyoruz. Bu hayatın bir gerçeği. Bilgi çok büyük, çok geniş, çok kapsamlı ve bu çok büyük ve çok geniş ve çok kapsamlı olanın içerisinde biz sürekli belli parçaları kendi beynimize alıyoruz. Bunu yaparken de sürekli beynimiz dış alemden farklı uyarıcılarla etki altına giriyor. Bu projenin de başlangıcının benim bir aslımdan gelmiş olması benim açımdan da gerçekten de ayrı bir gurur kaynağıdır. Batman'a gelince de biraz önce bahsetmiştim. Sayın Rektörümüze bahsettiğim zaman Batman'da da zaten bir önceki yılda bu projenin de benzeri olan bir uygulamayı kendisinin de bizzat yapmış olduğunu ifade ettiği zaman ayrı bir cesaret bulduk. Ve şu anda bu projeyi burada gönüllü hocalarımızla hiçbir maddi menfaat beklemeden sadece içlerindeki iyilik duygusundan hareket etmek suretiyle hayata geçiriyor olmak benim için de en büyük gurur vesilesidir.
Eğitime, öğretime, ilerlemesine katkı sunmayı amaç edindik. Geçen sene başlattığımız Hayata Dokun projesi, derse İdris Demir olarak ben de girdim bir öğretim üyesi olarak. Bu sene devamı daha da genişleyerek Sayın Valimin e, himayesinde katkılarıyla bu sene akademisyenler öğrencilerle buluşuyor. Daha geniş bir rakamla, daha büyük bir sayı ile daha fazla öğrenciye buluşmayı amaçlıyoruz. Bu şekilde üniversitemizin, Batman Üniversitesi'nin kabuğundan sıyrılıp kampüsünden dışarıya çıkıp anılması gerektiği gibi, olması gerektiği gibi eğitim ile anılmasında biz bunu bir amaç ediniyoruz. Sadece öğrencilerimize yönelik değil, kıymetli müdürüm Mahmut Bey biraz önce ifade ettiler. Batman Üniversitesi olarak geçtiğimiz eğitim öğretim yılında ilimizdeki öğretmenler için de Farklı platformlarda Batman Üniversitesi bu anlamda eğitime katkı sundu. Bu sene de sunmaya devam edecektir.
Protokolünü imzaladığımız Akademisyenler Öğrencilerle Buluşuyor projesi için siz bundan takriben iki ay önce e, Sayın Rektörümüzle bu fikri paylaşmıştınız ve biz hemen e, hazırlıkları başlattık. Hem üniversitede Ümit Hocamız, Sayın Rektörümüzün talimatıyla hem bizim Ar-Ge birimi ve çok kısa sürede birçok hocamız teveccüh ettiler. Hepsine teşekkür ediyorum ve